Aynı şekilde Resul-i Zişanımız aleyhissalatu vesselam evleri dolaşırdı. Ev ev dolaşır, insanları İslam'a davet ederdi. Ne çalışmıştır Resulullah, ne muazzam gayret etmiştir ya Rabbi. İnsanın takatini aşan bir gayret. O Mekke'deki müşriklerin şiddetli günlerinde daha ziyade geceleri evleri dolaşırdı Resulullah, akşamları bir evden çıkar öbür eve girerdi. Ve İslam'a insanları davet ederdi. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Emir bunlar. Habibim, Resulüm, sen insanları hikmetle, mev'ize-i haseneyle Allah'ın yoluna, Rabbinin yoluna davet et diyordu Cenab-ı Hak. O da ev ev dolaşırdı. Dolaşırdı, insanları davet ederdi. Ebu Leheb'in karısı ne yapardı? Peygamberin hangi eve gideceğini haber alırdı, öğrenirdi. Akşam olunca, karanlık çökünce, Peygamberimiz daha o eve gitmeden Ebu Leheb'in karısı çıkardı. Peygamberin gideceği yolun üzerine zehirli deve dikenlerini saçardı. Yol üzerine diken dökerdi. Zehirli deve dikenleri dökerdi. Peygamberimiz de orada haberi yok tabii bunlardan. Çıkıp o yolun üzerinden giderken adım başı ayağına dikenler batar, her tarafı kan olur, perişan olur Resulullah. Üzülürdü tabii. İşte Allahu Teala bunu yapan, Allah yolunda koşan, Allah yoluna davet eden bir insanın yoluna diken döken, mani olan, fırsat vermeyen, gıybet eden, iftira eden, dedikodu eden insanlara ibret olsun diye Ebu Leheb'in karısına şu cezayı verdi. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ ف۪ي جِيدِهَا حَبْلٌ مِنْ مَسَدٍ. Ebu Leheb'in karısına öyle bir ceza vermiş oluyorum ki Cenab-ı Hak, ebediyül ebed, sonsuzlara kadar cehenneme hammaletül hatab, cehennemin ateşine durmadan sırtında yana yana odun taşıyacak, boynunda hurma lifinden bir yular olup merkep gibi odun taşıyacak buyuruyor.
Boynunda yular olarak cehenneme kendisi kavrula kavrula odun taşımak cezasını Cenab-ı Hak veriyor ona. İbret alalım kardeşlerim. İslam'a mani olmayalım. Devlet büyüklerine sesleniyorum. Münevver insanlara sesleniyorum. Milletvekillerine sesleniyorum. Kanun adamlarına, savcılara, hakimlere ve bütün memurlara sesleniyorum. Müslümanların ibadetine ve İslam'ı yaymalarına sakın mani olmayın. Başınıza bela gelir. İki cihanda cehennem hayatı yaşarsınız. Müslümanlara mani olmayın. Anarşinin önüne geçin. Komünizmin önüne geçin. Ateş gibi memleketi yakan inkar fırtınasının küfrün önüne geçin. Müslümanlara mani olmayın diyoruz. Bu itibarla Allahu Teala'nın verdiği ceza çok şiddetli geliyor, görüyorsunuz. Namaz mevzuunda ve İslam'ı tebliğ etme mevzuunda Cenab-ı Hak çok şiddetli ayet inzal etmiştir. Çok şiddetli. Görülmemiş şeylerdir bunlar. Kardeşlerim, namaz üzerinde bir Müslüman bütün potansiyelini, bütün enerjisini, bütün kuvvetini namazda toparlayabiliyor. Allah'ına namazda niyaz ediyor. Eşyanın dışında, maddenin dışında, dünyanın dışında her şeyiyle ancak bir kul Allah ile namazda zuhur edebilir. Namazda Allah'ın huzurudur. Başka hiçbir şey yoktur. Zaman zaman söylediğim bir işareti tekrar edeyim. Namaza dururken biliyorsunuz, birinci tekbiri alırken bir işaretimiz var bizim. İşaretimiz. Ellerimiz aşağıdayken Allahu Ekber diye elimizi kaldırıyoruz. Nereye? Kulaklarımıza kadar kaldırıyoruz. Avuçlarımızın içi kıbleye geliyor. Elimizin tersi arka tarafa geliyor. Aşağıdan yukarı ellerimizi kaldırırken elimizin tersi arkaya, avuçlarımızın içi kıbleye geliyor. Bunun sebebi, bunun hikmeti nedir? Öyle bir huzura çıkıyorsun ki, öyle bir huzura çıkıyorsun ki, Allah'ın huzuruna dururken ellerini şöyle aşağıdan yukarıya kaldırırken diyorsun ki, Ya Rabbi, dünyalık ne varsa, eşya, madde, menfaat, kadın, kız, çoluk, çocuk ne varsa, tezgah, dergah, ticaret, her şeyimi iki elimin üstüne koydum, kaldırıp arka tarafıma attım, yalnız senin huzuruna sana teslim olmaya geldim ya Rabbi diyorsun.
Hepsi arkada kaldı. Elinin tersiyle dünyayı itiyorsun. Çekil ey dünya, arka tarafa çekil, önüme durma, ben şimdi Allah'ın huzurundayım diyorsun. Namazın manasını görüyor musun? Elinin tersiyle dünyayı arkaya itiyorsun. Çekil, çekil ey dünya, ben Allah'a gidiyorum. Bütün huzur orada, bütün yalvarış namazda, bütün es-salatu camiatu zikir, bütün zikirlerin camiası namaz, toplayıcısı namaz, tamamı namazdan ibaret. Ne demektir bu? Onun için İslam tarihinde başına şiddetli bir bela gelen, başına şiddetli bir kaza gelen, başına bir musibet nazil olan bir mümin derhal namaza dururdu. Namazda kendisini toplardı, namazda kendisine kuvvet hissederdi. Hepiniz biliyorsunuz, Hazreti Hubeyb'i dar ağacında idam etmek üzere dar ağacının sehpanın altına getirdikleri zaman Hazreti Hubeyb ne büyük sahabi radıyallahu teala anh, uzun bir hadise anlatmıyorum, zaman zaman nakletmişimdir. Yakaladılar onu, idam etmek üzere sehpanın altına getirdiler hani. Ve sordular, son arzu nedir? İdam edecekler ya, son arzu ve isteğin nedir dediler. O da dedi ki, bana müsaade edin, iki rekat namaz kılayım, Allah'ıma yalvarayım dedi. En son iki rekat. Onun için idamlıkların hani o şeyden sünnet olarak o yoldan kalmıştı. İki rekat namaz kıldırlar ve iman telkin ederler. İdam edilecek adamın yanına bir hoca gelir, ona şehadet, iman telkin ve namaz telkin ederler. Vaka bizim üniversitelerimizden yetişen neslin içinde öyleleri meydana geldi ki, biliyorsunuz idam edildi 12 Mart hadisesinde idam edilen Deniz Gezmiş namındaki büyük kafir ve onun arkadaşları idam edilecekleri zaman sordular, size imam getirelim mi, size iman telkin edelim mi deyince, biz ne iman isteriz ne imam isteriz dediler. Reddettiler, hepiniz, bütün dünya biliyor bunu. Biz ne iman isteriz, ne imam isteriz, ne Allah kabul ederiz, ne İslam kabul ederiz dediler. Ve sol yumruğu havada yaşasın komünizm diye mertçe asıldılar. Bunu bütün dünya biliyor.
Ahmak herifleri görüyor musunuz? Ahmak oğlu ahmaklar, herif anarşist olmuş, komünist olmuş, devleti milleti batıracak olmuş, o ana gelinceye kadar ona iman aşılamamış, ona imam götürmemiş, idam ağacının altına gelince sana iman getirelim mi diyorlar. Kabul eder mi ya? Neredeydin daha evvel? Neredeydin daha evvel? Elbet kabul etmeyecek. Şimdi yetişen nesil de biz onların peşindeyiz diyor. Biz onların izindeyiz diyorlar. Hadi önle bakalım. Önleyin bakalım anarşiyi. Önleyin bakayım komünizmi. Önleyemezler. İman olmayan yerde, İslam olmayan yerde hayat olur mu? Huzur olur mu? Emniyet olur mu? Asayiş olur mu efendiler? Hazreti Hubeyb bana müsaade edin iki rekat namaz kılayım deyince müsaade ettiler tabii. Namaza durdu, namaza durdu ve süratli kıldı, uzatmadı namazı. Namazdan sonra ellerini açtı ve Allah'a öyle bir yalvardı ki, Ya Rabbi işte şimdi asılıyorum, beni kulluğuna kabul edecek misin diyordu.